Merhaba Ekonomik Reyon takipçileri, bugün sizlerle BİM Aktüel'de sınırlı stokta olan ürünlere bakacağız. Çeyizlik ürünlerden terlik çeşitlerine birbirinden güzel ürünleri inceleyeceğiz. Keyifli seyirler. House Pratik elektronik mıknatıslı yazı tahtası sekiz buçuk inç H P sıfır bir, yüz elli dokuz lira. Nautica T W S kulaklık T beş yüz, dört yüz doksan dokuz lira. Polo Smart akım korumalı priz M P on sekiz, üç yüz yirmi dokuz lira. S G S bahçe tipi uzatma kablosu üç metre on beş metre, beş yüz doksan dokuz lira. Molinella çift kişilik nevresim takımı altı yüz doksan dokuz lira. Molinella çift kişilik baskılı pik takımı beş yüz doksan dokuz lira. Kapitoneli yastık yüz kırk beş lira. Ürünleri beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bulunduğunuz şubeye gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Brode perde üç yüz elli dokuz lira. Çift kişilik kapitoneli yatak alezi iki yüz on beş lira. Tek kişilik kapitoneli yatak alezi yüz elli dokuz lira. Yastık alezi yüz dokuz lira. Fon perde yüz kırk bin iki yüz altmış santimetre yüz otuz dokuz lira. Düz store perde üç yüz yetmiş dokuz lira. Koltuk örtüsü yüz kırk dokuz lira. İkili lüks peluş banyo paspas seti iki yüz doksan beş lira. Naturalove, sepet saplı büyük boy yirmi sekiz yirmi beş santimetre yüz elli dokuz lira. Naturalove, sepet saplı orta boy yirmi beş yirmi santimetre yüz otuz dokuz lira. Naturalove, sepet saplı küçük boy yirmi bir on sekiz santimetre doksan dokuz lira. Amerikan servis otuz üç santimetre kırk dokuz lira. Sepet büyük boy yirmi dört sekiz santimetre seksen beş lira. Sepet orta boy yirmi iki yedi santimetre yetmiş beş lira. Sepet küçük boy yirmi altı santimetre kırk dokuz lira.
Bardak altlığı on buçuk santimetre on iki lira elli kuruş. Ürünleri beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bulunduğunuz şubeye gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Saten şortlu takım yüz elli beş lira. Yaprak desenli terlik elli dokuz lira. Gold terlik elli dokuz lira. Tek bantlı terlik elli dokuz lira. Offroad dev oyuncak araba üç yüz doksan dokuz lira. Lisanslı oyun çadırı iki yüz doksan dokuz lira. Robota dönüşen sevimli arabalar doksan dokuz lira. Soft atış seti iki yüz kırk dokuz lira. İzlediğiniz için teşekkürler.